Arkadaşlar bugün hayali BMC ProCity TR18M yapıyoruz, yani körüklü. Bu araç İETT filosunda yok ama ben hayal ederek yaptım. İlk olarak dışı göstereceğim. Burası dışı. Burada tekerlekler var. Burası arkası. Arkasına aynı ProCity gibi benzetmeye çalıştım. Burada plakası var. Burada da gene kapıları var. Şurası giriş kapısı. Akbil basıyorsun buradan. Burası da aynalar. Burası da üst kısmı. Aynı otobüslere benzetmeye çalıştım bazı. Burada da İBB ve İETT yazısı var. Burası sürücü yeri. Burası reklam. Şurası televizyon. Şurası tutunma kabini. Şurası koltuk. Şurası engelli koltuğu. Engelli ve yaşlı koltuğu. Burası körük bölümü. Kapılar bu sistemle yönetiliyor. Başka. Burada aynalar. Burada da en arka koltuğu. Otobüslerin meşhur. Arkadaşlar sizce otobüs güzel mi? Yorumlarda görüşmek üzere.